Evet arkadaşlar, bugün sizlere hmm, ekran videosu veya oyun videosu nasıl çekilir, YouTube'a nasıl koyulur onu göstereceğim. Hmm, öncelikle ilk işimiz bir tane program. Benim önerdiğim program Bandicam. Ee, ben de açık zaten. Şu gördüğünüz Bandicam, bir de yanında Keymaker olması lazım. Keymaker olursa bunu böyle yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Buraya kafadan şeyler sallıyorsunuz. Ve Bandicam'de on dakikadan uzun süreli videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi Bandicam'e hemen bir girelim. Yani gördüğünüz gibi şu anda videodayım. Şurada da gözüküyor. Arkadaşlar e, buraya bastığımızda masaüstü veya web videosu, buraya bastığımızda ise e, oyun videosu çeker. Ben e, ekran videosu çekeceğim. Şimdi bir de hemen şöyle görüntü. Fare imlecini göster diyelim. Artık fare imlecini de gösterecek. Ondan sonra videoya geldiğimizde webcam kap kaplaması ekle diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, bunu e, webcam kaplaması eklediğinizde şöyle şu tarafta e, eğer şeyiniz varsa, kameranız varsa şöyle bir şekilde şurada fotoğrafınız çıkacak. E, webcam yani facecam arkadaşlar. Ee, başka şimdi mesela videomuzu çektik diyelim. İnternete geleceğiz. Ee, YouTube diyeceğiz. Hemen gireceğiz. Ardından buradan yükle diyeceğiz. Yüklenecek dosyaları seçin diye böyle diyeceğiz. Ondan sonra işte buradan dosyamızı seçeceğiz ve indirmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, şimdi ben hmm, size bir şey söylemek istiyorum. Videonuz ne kadar kısa olursa o kadar hızlı indirilir. Yani mesela çok uzun, otuz dakika diyelim, yani günlerce sürebilir. Günlerce diyorum hatta. Ee, onun için kısa videolar çekmeniz daha iyi olur sizin için. Hem hızlı yüklenir hem de birden fazla videoyu çekebilirsiniz bir günde. Ama istediğiniz gibi yapın. İsterseniz linkini veririm. Yorumlarda belirtin linkini istiyoruz falan diye. O zaman linkini veririm. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın.